Silgiman Hazırlık Ligi Toldem Spor Osmanlıgücü maçıyla başlıyor. İki takıma da başarılar dileriz. Gol! Toldem Spor sekizinci saniyede öne geçiyor Osmanlıgücü karşı. Gol! Osmanlıgücü geç olmadan cevap veriyor. Tekrar denge geliyor maça. Şu ana kadar karşılıklı goller var mücadelede. Büyük ihtimalle uzatmalara gideceğiz. Uzatma etabı başlıyor mücadelede. Toldem Spor'a ve Osmanlıgücü'ne başarılar dileriz. Ve son anda Osmanlıgücü gole giderken maç penaltılara gidiyor. Talihsiz bir an. Gol! Osmanlıgücü penaltılarda bir ben sözümü tamamlayamadan ikinci gol de geldi. Maçta son düdük geldi. Osmanlıgücü'nü tebrik ediyor, Toldem Spor'a ise geçmiş olsun diyoruz.